Bir ayağı İYİ Parti İl Başkan Yardımcısı olarak Bursa'da, bir ayağı da Genel Merkez Kalkınma Politikaları Başkan Yardımcısı olarak Ankara'da. Özgür Şimşek, iki farklı göreviyle hem Bursa'da, hem Ankara'da saha çalışmalarına katılıyor. Ziyarete, İYİ Parti İl Kadın Politikaları Başkanı Hüsniye Pıtırlı ve yıllarca Olay T V'de birlikte çalıştığımız geçmiş dönem milletvekili adayı Serpil Arslantürk ile birlikte geldiğinde saha gözlemlerini ve yaptıkları çalışmaları konuştuk. Öncelikle hedeflerini ortaya koydu. Sahada çok iyi çalışıyoruz. Çünkü bu seçimi kazanmak istiyoruz. Bunun için de daha çok yere ulaşmamız gerektiğini biliyoruz. Kent merkezinden en uzak köye kadar her yere adım atıp, her kapıyı çalacağız. Şunun altını çizdi. Bursa'da İl Kadın Politikaları Başkanlığı olarak altı ayda elli bin eve ulaşma projemiz var. Hazırlayanlarından olduğum projede şu an için otuz bin eve ulaştık. Sanayinin içinden gelen bir makina mühendisi olarak şöyle devam etti. Sanayi politikaları için de yeni çalışmalarımız var. Örneğin, organize sanayi bölgelerine yönelik politikalar ürettik. O S B'lerin yerlerinden yeni O S B'lerin nasıl olmalarına kadar farklı hazırlıklarımız var. Şunu vurguladı. İktidara geldiğimizde ne yapacağımızı biliyoruz. Hatta kaynaklarımıza kadar hazırlıklarımız hazır. Bu çalışmamız iki yıla yakın zaman sürdü. Ardından da, çalışmalarının Ankara ayağıyla ilgili şu bilgiyi verdi. Kalkınma Politikaları Başkanlığı olarak özellikle yoksullukla mücadele programı hazırladık. İpuçlarını açıkladı. Örneğin, çocuklar okula aç gitmeyecek sloganıyla program hazırladık. Bu programda, okula giden her çocuğa sabah kahvaltısı var, ev hanımları için de proje yaptık. Çalışamayan kadınlara maddi destek vereceğiz. Kaynağını da açıkladı. Ayda seksen iki milyar lira cari açık var, açığı engelleyince kaynak oluşacak. Ankara'da dokuz ekiple kalkınma politikaları. Sohbetimizde, İYİ Parti Genel Merkez Kalkınma Politikaları Başkan Yardımcısı Özgür Şimşek, çalışma programları hakkında da bilgi verdi. Kalkınma politikalarında dokuz başkan yardımcısı var, dokuz ekip olarak çok ciddi çalışmalarla projeler üretiyoruz. Tırnak işareti. Şu noktada iddialı. Siyasi partiler arasında en iyisi olduğumuzu ifade etmek isterim. Profesör Doktor Ümit Özlale, Profesör Doktor Bilge Yılmaz, Erhan Usta'yla çok çalışıyoruz. Bir zamanlar, yeşil denince akla Bursa gelirdi, TOGGA hangi yeşil? Cumartesi akşamı, Türk otomotiv sanayisinin gururu milli otomobil TOGG'un üretilen ilk araçlarının banttan indirilmesi töreni sonunda sahneye, üretilecek altı renkteki araçların maketleri getirildi. O an, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, maketlere bakıp, yeşil yok mu, diye sordu. Doğrusu, geçmişten bugüne, Yeşil Bursa olarak anıldığı ve yeşil dendiğinde akla gelen ilk yer olduğu için, Cumhurbaşkanı'nın sorusuyla Bursa'nın yeşilini istediğini düşündük. Ne var ki, Cumhurbaşkanı Erdoğan, sözlerinin devamında, yeşil rengin olmamasını Karadeniz'e hakaret sayınca içimizi hüzün kapladı.
Tamam. T O G G. Un renkleri arasında Gemlik'in, zeytin gölgesinde Körfez'in mavisi var, ama el birliğiyle yeşili yok etmiş olsak da insan yeşilin şehri denince yine Bursa'nın akla gelmesini arzu ediyor. Dün gelen mesajlarda da, bizim gibi düşünenlerin çok olduğunu gördük. İ M O'dan tören sonrası projelere saha gözlemi. yirmi dokuz Ekim'de, İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi Başkanı Ülkü Küçükkayalar yönetimiyle birlikte Atatürk Anıtı'na çelenk sunduktan sonra bazı projelerde saha gözlemi yaptı. Önce, bin elli konutlar da kentsel dönüşüm bölgesini gezen İ M O ekibi, terminale geçip çatı yenilemesini inceledi. Sonra da Samanlı Lojistik ve Deliçay Islahı çalışması ile İnegöl'deki Kayapı Şantiyesi'nde dü sistemi uygulamaları hakkında bilgi aldı. Tapulu arazileri için Atatürk Anıtı'na çelenk koyup seslerini duyurdular. Bu sütunların okurları biliyorlar, bin dokuz yüz elli birde Bulgaristan'dan göç eden iki yüz bir aile Karacabey'de satın aldıkları çiftlikte Hürriyet Köyü'nü kurdular. Cami, okul, lojman, otlak gibi ortak kullanımlar için de arazilerinden yer ayırdılar. Ne var ki, tapuları kendilerinde olmasına karşın, ortak kullanıma ayrılan yerler bütün şehir yasası ile Karacabey Belediyesi'ne geçti ve satışa çıktı. İşte, bu satışı durdurmak için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve bakanlara dilekçeler ulaştıran, Bursa'ya gelen liderlere anlatan Hürriyet köylüleri yirmi dokuz Ekim'de Atatürk Caddesi'nde postane önünden yürüyüşle Atatürk anıtına çelenk koydular ve kendilerine sahip çıkılmasını istediler. Tapulu arazilerini korumak isteyen köylülere Vatan Partisi İl Başkanı Hacı Aykut Bektaş, Osman Gazi Cumhuriyet Kadınları Başkanı Sevim Erol ve Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Dilek Çınar da eşlik ettiler. Her yerde olduğu gibi Erzincan'da da karşıladılar. Hangi ligde oynadığı önemli değil. Oynadığı ligde aldığı sonuçlar da çok önemli değil. Koşullar ne olursa olsun Bursaspor. Un peşinden diyar diyar gezen taraftarın yanında, gittiği her yerde Bursaspor'u karşılayanlar da var. Farklı kentlerdeki üniversitelerde okuyan Bursalı öğrencilerden oluşan Ünitimsa, her yerde olduğu gibi Erzincan'da da Bursaspor'u karşıladı.